Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşı karşıyayız. Şimdi bugünkü videomuzda Dahua marka ürünlerin bilgisayar yazılımı üzerinden bağlantısını işleyeceğiz. Benim burada gördüğünüz gibi isimlerini göremiyorsunuz ama var. Bunu nasıl biz de ekleyeceğiz? Şöyle yapalım. Bakın, programı açtığınız zaman normalde ilk kurulumda burası çıkıyor. Herhangi bir cihaz eklemek için bu aygıtlar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Tıklıyorum. Şuradan ekle işaretine tıklıyorum. Ekle yazısına tıklıyorum. Aygıt adı, herhangi bir isim. Ne istiyorsam onu, Ahmet, Hüseyin, Veli veyahut da Ofis gibi istediğimizi yazabiliriz arkadaşlar. Daha sonra IP kısmına da uzak IP'sini yazıyoruz. Yani 88, 44, 11, 22 falan gibi IP'sini yazıyoruz. Portumuz, fabrikasyon portumuz değiştirmediysek burada gördüğümüz, değiştirdiysek onu yazıyoruz. Kullanıcı adı ve parola kısmını yazıyoruz. Bu kullanıcı adı bütün cihazlarda genelde fabrikasyon admindir. Parolayı da zaten biz belirliyoruz. Bu bilgileri girdikten sonra kaydet ve devam et diyoruz. Cihazımızı buraya ekliyoruz. Gördüğünüz gibi cihazların şu çevrim içi durumunda şu an online mı değil mi olduklarını da aynı zamanda görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi sizin eklediğiniz cihazın da burada çevrim içi işaretini görürseniz bağlantınız gerçekleşmiş demektir. Şimdi eklenmiş cihazlara misal tıklıyorum. Bir numaralı kamera, çift tıklıyorum. Şu an kamerayı yüklemeye çalışıyor. Evet, gördüğünüz gibi kamera geldi. Ben buraya sağ tıklayıp ekstra akış dediğim zaman daha düşük kalitede gelecek. Hem de bu takılmaları, hızlı aktarımları sağlamak için bu akışı koymuşlar arkadaşlar. Şimdi atıyorum kamerayı izliyoruz. Diyelim ki hemen geriye dönük kayıt izleyeceğiz. Tabii şu an 1080'de çekmeye çalışıyor. Ne yaptık? Oynat. Oynat diyoruz. Hemen kayıt oynatma ekranı açıyor.
Şimdi kameramızı seçtik. Buradan işte tarihini seçtik. Ara dedik. Bakın şu aşağıya listeledi. Tıklıyorum herhangi bir tarihe. Gördüğünüz gibi görüntü geldi. İleri geri istediğim gibi sarabilirim. İndirebilirim. İşte istediğim saat aralığını kesip yedek alabilirim. Ama ben bu videoda şimdilik bu kadar anlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Dahua marka ürünlerin CMS yazılımı üzerinden nasıl uzak bağlantıyla görüntülerin alındığını, kayıt izlendiğini görmüş olduk. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.